Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bulgurlu nefis bir pazı sarması tarifiyle geldim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Yapımı da çok pratik. Herkes bu tarifleri rahatlıkla yapabilir. Nasıl yapmışım? Hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. Öncelikle ben bu tarifte üç bağ pazı kullanacağım. Sizler miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. E, pazılarımın öncelikle e, saplarını kesiyorum ve güzelce yıkayıp haşlamaya geçeceğim. Bu sap kısımlarını da tenceremizin altına yerleştireceğiz. E, onları da yıkayıp kenara koyalım. Evet, pazılarımı yıkadım ve tencereme suyumu aldım. Pazılarımı şöyle beşer altışar tane tencereme koyuyorum. E, maksimum otuz saniye e, suda haşlayacağız. Çok fazla eğer bekletirseniz pazılar eriyecektir. O yüzden e, dediğim gibi otuz saniye kaynar suda bekletmeniz yeterli. otuz saniye sonra bir kevgir kaşıkla e, pazılarımızı alalım ve e, soğuk su doldurmuş olduğumuz bir leğenin içerisine pazılarımızı alalım. Bu şekilde e, sıcağıyla bekleyip erimeyecek. Böyle şoklama işlemi yapacağız. Pazıların hepsini aynı şekilde haşladım ve soğuk suyun içerisine aldım. Şimdi bunları süzgece koyacağım ve tamamen suyunu süzmesini sağlayacağım. Ben de hemen iç harcını hazırlıyorum. Tencereme bir çay bardağı sıvı yağ ve iki tane büyük boy kuru soğanı doğrayarak aldım. iki diş de sarımsak ekledim ve hafif pembeleşene kadar kavuruyorum. Bol soğanlı olursa çok daha güzel olacaktır. Soğanımızı kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Ve iki üç dakika boyunca da salçayı kavuruyorum. Salçamızı kavurduktan sonra şimdi üzerine bir su bardağı bulgur, yarım su bardağı da pirinç ilave ediyorum. Dilerseniz tamamını bulgurda kullanabilirsiniz. Salçayla birlikte tekrar böyle karıştırıyorum. bir iki dakika boyunca kavuruyorum. Ben et kullanmadım. Et olmadan da gayet güzel oluyor. Tabii ki dileyen et de kullanabilir. Ama bu şekilde yaparsanız gerçekten tadına doyum olmuyor. Baharat olarak kuru nane, karabiber, kimyon, pul biber ve tuz kullandım. Bunların miktarlarını e, damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolu dolu da nar ekşisi ekliyorum. E, nar ekşisi de inanılmaz güzel bir lezzet veriyor. Ama sevmeyenler katmayabilir tabii ki. Bir tutam ince kıyılmış maydanozu da ekledikten sonra tekrar şöyle bir iki dakika daha bütün malzemelerimi kavuruyorum. Son olarak üzerine bir su bardağı da sıcak su ekleyeceğim ve e, suyunu çekene kadar pişirdikten sonra iç harcım artık hazır olmuş olacak.
Karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Suyunu çekene kadar bekliyorum. Sonrasında bir yarım saat kadar dinlenmeye bırakacağım. Evet, suyunu tamamen çekti. Şöyle bir kez daha karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Ben de bu arada e, pazılarımı kontrol edeceğim. Suyunu e, süzmeye bırakmıştım çünkü. Sularını iyice süzen pazılarımın bu orta damar kısımlarını mutlaka alıyoruz. Eğer almazsanız yerken hiç hoş olmuyor. O yüzden kalın damarlarını gösterdiğim şekilde sona kadar alın ve üzerine bir bıçakla da bastırırsanız daha güzel bir şekilde kalanlar da eziliyor. Bütün pazıların damarlarını aldıktan sonra ben sarma işlemine geçtim. Bu şekilde daha kolay oluyor. Hepsini hazırladıktan sonra artık sarma işlemine geçebiliriz. Pazı yaprağımızı yan olacak şekilde tezgahımıza serelim. Büyüklüğüne göre ikiye veya üçe kestikten sonra uç kısımlarına iç harcımızdan koyalım ve kenarlarını hafif içe katlayarak saralım. Ben böyle uzun uzun sardım. Dilerseniz böyle üçgen şeklinde, yani böyle muska şeklinde de sarabilirsiniz. Sarması çok keyifli. Gerçekten lezzeti de çok güzel. Eğer daha önce hiç denemediyseniz bu tarifle kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, orta boy olanları da gördüğünüz gibi ortadan ikiye kestim ve bu şekilde sarıyorum. Dediğim gibi çok büyük olanları da üç parçaya kesebilirsiniz. Evet, bütün sarmalarımı aynı şekilde saracağım ve tencereme yerleştirip e, pişireceğim. Bu arada e, videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada ben e, iç harcını e, kıymasız yaptım. Dileyen kıymalı da hazırlayabilir tabii ki. Ama e, böyle bulgurla e, ve biraz da pirinçle çok da güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yani et şart değil. Etsiz de gayet güzel bir pazı sarması hazırlayabilirsiniz. Bütün sarmalarımızı bitirdik. Artık tencereye dizme işlemine geçebiliriz. Tencerenin taban kısmına kesmiş olduğumuz sapları yerleştirelim. Bu şekilde oldu ki tencereniz dibine tuttu. Yapraklarınız kesinlikle zarar görmez. Sap kısımları görür. O yüzden önlem amaçlı mutlaka sapları tencerenin taban kısmına yerleştirelim. Ve dilediğiniz şekilde tencereye bütün yaprakları dizelim.
Dilerseniz üzerine bir salçalı sos hazırlayabilirsiniz. Ben içerisine yeteri kadar salça koyduğum için üzerine sadece biraz sıvı yağ gezdirdim. Şöyle çeyrek çay bardağı kadar. Dileyen zeytinyağı da kullanabilir. Şimdi üzerine biraz da tuz serpiştirdikten sonra son olarak kaynar suyumuzu da ekleyip pazı sarmamızı pişmeye bırakacağız. Su ölçüsü vermek istemedim. Biz birazdan sizlere nasıl koyacağınızı tarif edeceğim zaten. Ee, şöyle sarmaların kenarından su gözüktüğü zaman artık yeterli. Daha fazla da e, ilave etmeyin. Zaten iç harcımız yarı pişmiş. E, yapraklarımız da, yani pazılarımız da zaten haşlanmış. O yüzden çok fazla da su koymanıza gerek yok. Tek suyla gayet güzel lokum gibi bir pazı sarması olacak. Gördüğünüz gibi su gözüktü. Artık daha fazla koymuyorum. Şimdi üzerine bir kapak kapatacağım ve e, ocağa alacağım, pişmeye bırakacağım. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısıyoruz ve yaklaşık otuz otuz beş dakika, e, bu süre tabii ki kırk dakikayı da bulabilir. Kısık ateşte pazılarımızı pişmeye bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık kırk dakika sonra pazı sarmam çok güzel bir şekilde pişmiş. Lokum gibi olmuş gerçekten. Ee, şöyle biraz dinlendikten sonra servis tabağıma alacağım. Üzerine yoğurtla servis ederek e, afiyetle tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sanki içinde et varmış kadar lezzetli. E, mutlaka deneyin ve denedikten sonra da bana mutlaka yorum yazın. Evet, bir de sizlere şöyle iç dokusunu da gösterdikten sonra artık videomun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. İçi de tane tane, gerçekten dışı da lokum gibi çok güzel pişmiş. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok yemek tarifi, sarma tarifi, çorba tarifi ve birbirinden güzel tencere yemekleri kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.